Marmaris Belediyesi cadde ve sokaklarda yaptığı yol düzenleme çalışmalarına devam ediyor. Marmaris'i daha güzel bir görünüme kavuşturmak için yapılan bu çalışmaların yaz sezonu yaklaşmış olmasına rağmen henüz bitmiş olmaması da Marmaris yaşayanlarını düşündürüyor. Milliyetçi Hareket Partisi Marmaris İlçe Teşkilat Başkanı Ali Aygün, belediyenin yapmış olduğu hiçbir çalışmaya ön yargıyla yaklaşmadıklarını fakat bu son yapılan yol çalışmalarının turizm sezonu yaklaşmış olmasına rağmen çok uzadığını ve Marmaris yaşayanının işlerini aksattığını ileri sürdü.
Lakin bu çalışmalara yapılırken şehir içinde müthiş bir kaos ortamı oluşmakta, yollar tamamen tıkanmaktadır. Gidilecek 100 metrelik yol çalışmalar sebebiyle gösterilen mecburi yol güzergahları ile 2 kilometreye 2 dakikalık süre 20 dakikaya kadar çıkmaktadır. Elbette turizm ekonomisine dayalı bir şehiriz. Bütün çalışmalarımızda bu göz önünde bulundurulacak ve yapılan çalışmalar 6 aylık turizm olmadığı aylarda yoğunlaşacaktır. Bu konuda yalnız Marmaris değil, bütün turizm belediyeleri bu ilke ile çalışmaktadır. Ama Marmaris'te farklı bir çalışma stratejisi izlenmekte, vatandaşlarımız sürekli zorda kalmaktadır. Yapılan çalışmalar sırasında ortaya çıkan gürültü ve görüntü kirliliği sanılmasın ki Marmaris'te yaşayanları rahatsız etmiyor. Bu kış sezonunda hiçbir belediye çalışmalarının ivedilikle yapıldığı görülmemiştir.
Artık turizm sezonu başlıyor ve görünen tek bir şey var, Marmaris turizm sezonuna hazır değil diyen Aygün, esnafın ailesinin rızkını çıkarmak için dört gözle turist beklediğini savundu.
Belediyenin yapacağı hiçbir çalışmaya ön yargılı yaklaşmadık. Vatandaşlarımıza hizmetin en iyisi gitmesi için sürüncemede kalan tartışmalarda kaçındık. Ama artık turizm sezonu başlıyor ve görünen tek bir şey var. Marmaris turizm sezonuna hazır değil. Bunun da sorumlusu kimdir? Bunun bahanesi olmaz, bunun özrü olmaz. Esnafın dört gözle turist bekliyor, ailesinin rızkını bekliyor. Belediyecilik anlayışı vatandaşın önünü açmayı gerektirir. Tıkamayı değil. Bu anlayış benimseyemedikten sonra belediye başkanı olsanız ne olur, olmasanız ne olur? Belediye meclis üyesi olsanız ne olur, olmasanız ne olur?
Aygün, Marmaris artık siyasi gerginliğin bedelini ödemek istemiyor. Marmaris hizmet istiyor, umutla bakacağı turizm sezonlarını bekliyor dedi.
Önümüzdeki iki yıl yapılacak olan belediye seçimlerinde göstereceğimiz adayımızla bu gidişe dur diyecek, Marmaris kendi kaderini kendi belirlemesi sağlayacaktır. İnşallah Marmaris gerginliğin kaos şehri olmaktan çıkacaktır.
Aygün, Marmaris esnafının birçoğunun eleman bulmakta sıkıntı çektiğini belirterek bunun nedenini şu şekilde açıkladı.
Buradaki altyapının zamanda yapılmaması, Turların iptal olması, turistlerin, kafilelerin Fethiye, Bodrum, Kuşadası'na kaymasından dolayıdır. Artık Marmaris yaşanacak bir yer değil, yaşanacak bir yer olmuştur. Ben istediğim elemanı bulamıyorum. Bir de artık kalifiye eleman bulma şansımız çok az. Bir de esnaf olarak da iyi esnaf da kaçtı. Doğru esnaf kalmadı. Çoğu ya İzmir'e döndü ya büyük şehirlere döndü. Özellikle Bodrum'a döndüler, Fethiye'ye döndüler, Kuşadası'na döndüler, Sarıgerme'ye döndüler. Artık Marmaris'te kimse yaşamak istemiyor. Bunun nedeni de altyapının zamanında yapılmaması, turizme fazla ilgilenilmemesi. Bu da yerel yönetimin en büyük suçudur.
Önceki senelerde Marmaris'te turizm sezonunun Mart-Nisan aylarında başladığını fakat artık altyapı çalışmalarının uzamasından dolayı ve kiraların yüksek olmasından dolayı Mayıs'ın ortasında sezonun açıldığını ifade etti.
Mayıs'ın 15-20'sinde sezon geliyor. Bir de erken kapatıyoruz artık. Daha önce Marmaris'te Mart'ta, Nisan'da turist geliyordu. Şu anda geç açıldığı için kiraları da çok yüksek olmasından dolayı turizm artık Marmaris'te yavaş yavaş çok büyük kan kaybetmekte ve kendini toparlayamıyor.